Evet çocuklar, şimdi daha farklı bir çalışma yapacağız. Gene renklerimizi bu şekilde bardaklara koyarsak, bak burada sarı renk var, burada mavi renk var, burada mor rengimiz var. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Gene yelpaze ile sıçratma tekniğiyle yapacağım. Bu şekilde zemin rengini belirliyorum. Evet. Daha sonra sarıdan alıyorum. Evet, çok farklı bir renk tonu oldu. Şurada da mavi var. Bu şekilde elinizi bu şekilde tutarak sıçratabilirsiniz çocuklar. Evet. Bu şekilde renkler oldu. Araya siz böyle damlatarak beyaz renklerde, açık renklerde, çok boğuk olmasın diye açık renkler de dökebilirsiniz. Şimdi şuralar boşluklar oluşmuş oralarda. Oraları doldurmam gerekiyor. Boş kalsın istemiyorum. Oralara biraz yoğunlaşalım. Evet, bu şekilde yaptık. İsterseniz tarak yardımıyla bu tarakla da bu şekilde yapılıyor. İsterseniz de biz yardımıyla bunu yapabiliriz. Yarısını tarakla yapacağım. Bakın şuradan geldim, baştan geldim. Tarak yardımıyla bu şekilde bildiğiniz saçı tarar gibi üstten tarayarak geliyorum. Evet. Bakın Ebru'ya farklı bir görünüm verdi. İsterseniz de biz yardımıyla bu şekilde zikzaklar oluşturarak bu şekilde de gelebilirsiniz. Bakın. Burada çok farklı bir desen oluştu. Şimdi bunu sade bir şekilde de bırakabilirsiniz. Üzerine desen de yapabilirsiniz. O size kalmış. Şu an ben bunu bu şekilde Yapmak istiyorum. Gene kağıdımızı bıraktık. Kağıdın iyi temas etmesini sağladık. Güzelce. Şimdi kenarlardan tuttuk. Diğer kenardan da sürterek çocuklar. Sürterek kaldırıyoruz. Bakın bu şekilde farklı bir ebru çeşidi oldu. Kapatabiliriz.